Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı cumartesiler, hafta sonu bugün. Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisiniz inşallah. Bugün sizlere yine börek yapacağım ama e, yufkasız börek tabii ki un kullanacağım. Arkadaşlar bir, bir kilo kadar burada patatesim var. Patatesleri ince bir şekilde doğrayacağız. İnce doğramamın sebebi çabuk pişsin diye içerisinde. Burada bir tane pırasamız var. Böyle bir tutam maydanozumuz, iki tane şarlison biberimiz var. Sebzeli bir börek olacak. Karabiber, pul biber, kırmızı biber, tuzumuz, üç tane yumurta kullanacağım. Bir bardak sıvı yağ, bir bardak sütümüz var. Süt, yoğurt kullanabilirsiniz. Ne varsa evinizde. Ben süt kullanacağım. Bugün süt var, süt kullanacağım. Arkadaşlar doğramaya başlayacağız. Tabii un da kullanacağız. Yani böyle bir kek hamuru kıvamında olacak bu. Şöyle ben patatesleri biraz böyle e, başlayayım. Şöyle şöyle ince ince doğrayalım ki, yani geniş doğramak, geniş doğrayabilirsiniz ama ince doğramanız şart. Çabuk pişsin ve güzel pişsin. Arkadaşlar beş çaylarınızda, sabah kahvaltılarınızda, hafta sonu kahvaltılarınızda harika bir börek, sebzeli. Epeydir daha önce yapmışım, YouTube kanalımda var zaten ama bayağıdır yapmıyorum. Tuzlu bir e, börek tabii ki, tatlı olmayacak, tuzlu olacak. Ama çok güzel gerçekten, mutlaka deneyin. Hele ki hele kış aylarında muhteşem. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz inşallah. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Allah herkese iyilik, sağlıklar versin. Beni izlemeye arkadaşlar devam edin. İzlemelerim lütfen yükselsin. Abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle ince ince doğrayacağız. Patates tabii ki bunun ana maddesi. Şöyle. Elimde öyle tahtada falan doğramıyorum. Böyle şeylere uğraşamam. Böyle daha rahatıma geliyor. Ben yeşil soğanı, şey kuru soğan yemeklere falan da biliyorsun tahtada doğramıyorum. Elimde doğruyorum. Daha çok seviyorum böyle. Şöyle. Derler ya hani anam babam usulü diye. Tabii tahtada doğrayan tahtada doğrayabilir ama ben böyle seviyorum. Şöyle. Patatesi tabii ki biraz fazla olacak içerisinde. Eğer siz e, büyük bir tepsi yapacaksanız malzemeleri çoğaltabilirsiniz. İki katına çıkarabilirsiniz. Ondan sonra ona göre yapabilirsiniz. Misafirinize göre ayarlayabilirsiniz. Ev kişi sayısına göre ama bu tabii ki yani bir e, yedi sekiz kişilik olur bir tepsi. Yani neredeyse on kişilik de olabilir. Yani şey değil. Azaltabilirsiniz. İki kişiyseniz iki tane patates kullanırsınız. Nasıl isterseniz arkadaşlar şöyle patateslerimi hepsini güzelce gördüğünüz gibi arada şey olmasın. Şöyle Bunun içerisine koydum. Kaç dakika oldu? Ondan sonra arkadaşlar bunun pişme zamanı, yani bir kek pişme zamanı kadar pişiyor. Öyle sanmayın ki hani patates var çok uzun süre falan, hiç öyle değil. Yani o yüzden işte diyorum ince doğrayın şöyle. Daha geniş şekilde doğrayabilirsiniz. Şu böyle burada dururken arkadaşlar şöyle ben şimdi şey kullanabilirsiniz. Kuru soğan kullanabilirsiniz. Pırasa kullanabilirsiniz. Evinizde ne varsa yeşil soğan kullanabilirsiniz. Hiç sorun değil, ne varsa. Şöyle bir tane büyük bir pırasa kullandım. Şöyle arkadaşlar. Yapımı çok basit zaten. Hem yapımı basit hem de şey çok lezzetli. Hem kuru so e, yeşil soğan gibi oldu, hem kuru soğan gibi oldu pırasa. Hem yeşillikli. Arkadaşlar şöyle pırasayı doğradım. Koydum içerisine görüldüğü gibi. Şimdi güzelce şöyle ince ince maydanozlarımızı doğrayacağız. Maydanoz, dereotu koyabilirsiniz. Maydanoz koyabilirsiniz. Evinizde ne varsa. Şöyle. Maydanoz o kadar güzel koktu ki. Şöyle. Böyle tak tak yapıyor. Şöyle çok normal doğrayın. Çok böyle minik minik de doğramayın. Orta. Bıçak kesmiyor ya. Dur. Şöyle şey yaptım. Çok böyle minik olmasına gerek yok.
Yani biber yoksa da şart değil. Evinizde ne varsa arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Biliyorsunuz patatesleri ince ince doğradık. Daha geniş, daha ince doğrayabilirsiniz tabii, isteğinize bağlı. Şöyle. Şimdi doğrama işimiz bitti. Şöyle sıvı yağımız. Şöyle yumurtamız var. Sanki bir kek harcı gibi. Sadece şeker koymuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Buraya. Evet. Arkadaşlar kabartma tozu koyacağım tabii ki. Bir tane. Unuttum inşallah. Vallahi sen hatırlatmasın. İlk defa oluyor. Kabartma tozu koyuyoruz tabii ki. Aynı kek hamuru gibi. Hiçbir değişiklik yok. Sadece baharatları tabii koyacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Kesinlikle, kesinlikle baharatları koyun. Bunu da koyacağız tabii ki. Arkadaşlar unumuzu koymaya devam edeceğiz. Ben şöyle unumuzu koyayım. Bunu kıvamını aldırayım. Ondan sonra görüşelim. Arkadaşlar şimdi şöyle gördüğünüz gibi hamurumuz oldu. Kekimiz kek kıvamında. Şöyle arkadaşlar. Zaten pişecek ya, pişti mi inceliyor. Arkadaşlar ben bilerek küçük bir kaba koydum. Ki şey olsun diye, böyle yani kalın olsun diye. Çok ince olmasını istemiyorum. Şöyle.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar üstüne susamla çörek otu atabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Severseniz atın. Ama ben atacağım. Böyle çok e, büyük bir kaba koyup böyle ipince olmasını istemiyorum. Böyle börek gibi olsun istedim. Dar bir kaba bilerek koydum. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu bence. Harika. E, iki yüz derece fırına arkadaşlar koyacağım. E, kırk beş dakika falan pişireceğim. Bakacağım. Fırın durum, fırındaki durumumuza göre değişebilir. Fırından fırına değişebilir yani daha doğrusu. Ona göre ayarını yaparsınız. Şöyle fırına giderken şöyle. Arkadaşlar şöyle fırına böreğimiz gitti. Piştikten sonra görüşelim. Arkadaşlar tekrardan herkese merhabalar. Şöyle böreğimiz pişti. Bakalım inşallah güzel pişmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz zaten kalın oldu ama kabardı da ayrıca. Şöyle. Çok güzel oldu bence. Değil mi Şafak? Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Güzel mi? Şöyle kenarlarına şey yapalım. Çok çabuk da pişti. kırk beş dakika, yarım saat kırk beş dakika arasında pişti. <clears throat> Daha sıcak sıcak arkadaşlar. Duman üzerinde. Şöyle görüldüğü gibi. Çok da güzel pişti şöyle arkadaşlar. Harika pişti bence vallahi. Çok güzel deneyim mutlaka. Tarifi zaten YouTube kanalında var. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hayırlı günler.